E282 kalsiyum propiyonat ile ilgili sıkça sorulan sorular. E282 kalsiyum propiyonatın çözünürlük özellikleri ve gıda matrisindeki dağılımı nasıl sağlanır? Kalsiyum propiyonatın suda çözünürlüğü 20 derecede yaklaşık %49'dur ve sıcaklık artışıyla birlikte çözünürlük önemli ölçüde artar. 50 derecede çözünürlük %60'ın üzerine çıkar. Etanolde %2 ile 3 aralığında çözünürlüğü düşüktür. Gıda matrisinde homojen dağılım için toz halindeki kalsiyum propiyonatın önce soğuk suyla karıştırılması, ardından sıcak su ilavesiyle tamamen çözündürülmesi önerilir. Hamur sistemlerinde dağılım için öncelikle kalsiyum propiyonatın unla kuru karışım şeklinde homojen edilmesi, ardından su ilavesi yapılması etkilidir. Yağlı sistemlerde emülgatör kullanımı gerekebilir. Partikül boyutu küçüldükçe çözünme hızı artar. Çözeltide pH 7'nin altında daha stabil kalır. İyonik güç artışı çözünürlüğü etkileyebileceğinden tuz konsantrasyonu dikkate alınmalıdır. Mekanik karıştırma ile dağılım iyileştirilebilir. E282 kalsiyum propiyonat ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.